Herkese merhabalar arkadaşlar. PES 2021 mobilde yeni bir online maç ile karşınızdayım. Rakip gelmek üzere arkadaşlar. Güncelleniyor diyor. Bakalım gelmek üzere. Zorlandı biraz. Ha gayret. 1194 derecelik Yusuf adında Beşiktaş'ta bir kardeşimiz geldi. Yine kadromuz ikon, full ikon kadromuzda sahaya çıkıyoruz arkadaşlar. Oo, Cruyff çıkışta. Cristiano Ronaldo çıkışta. O zaman Cruyff, Ronaldo'yu oynatalım. Bu maçta bu şekilde olsun. Kolu da ikinci yarı alırız. Kol da yukarı bakıyor direkt. Rakip takımın kadrosuna hemen bir bakalım. Rakip takımın kadrosu da bu şekilde. Hemen formalara da bir bakalım. Çünkü Arsenal forması çok karışıyor arkadaşlar. Birbirine çok yakın. Siyah olsun. Onayla dedik, maçımıza gidelim bakalım. İnşallah bol gollü bol pozisyonlu güzel bir maç olur arkadaşlar. Bakalım. Full ikon farklı dizilişimizde bu dizilişe alışmaya çalışıyorum arkadaşlar. Alıştım gibi bir şey. Bakalım. Güzel bir diziliş. Tavsiye de ederim. Farklı dizilişleri tabii ki bu şekilde denemeye devam edeceğim arkadaşlar. Şu anda bu biraz daha kafama yattı gibi. Bakalım bu dizilişte belli bir zaman devam edeceğim. Haydi bakalım. Çok fazla momentum yersem de tabii değiştiririm tekrardan. Rakip takımın vuruşuyla maça başladık. Alphonso Davies, David Beckham, Kylian Mbappe, offside yok. Greenwood, Greenwood. Uzak köşeye, gerçekten Çeh'in uzanamayacağı köşeye güzel bir şut çekti. Düzgün bir şut. Maça 1-0 yenik başladık. <laughs> David Beckham, Ronaldo, Cruyff'a gelmedi. Bir çalım. Cristiano Ronaldo. Korner. Kaleyi bulsa belki uzak köşeye doğru güzel bir gol izleyebilirdik. Lionel Messi. Dur bir dakika ya, şöyle ortaya doğru sert bir orta gelmedi. Karambol, Neymar. Neymar Junior karambole harbiden beleşe bir gol attık ha. Beleş gol severim. Kylian Mbappe. Hemen maçın başında karşılık vermemiz güzel oldu. David Beckham. Cruyff. Ronaldo'yu kaçırdı Cruyff. Cristiano Ronaldo. Van Dijk girdi. Çok dikkatli Van Dijk. Maldini. Uzun bir top Kylian Mbappe'ye doğru. Kylian Mbappe. Beckenbauer harika bir müdahale. Penaltı olabilirdi. Otomatik kaymadı. Ben kaydırdım arkadaşlar. Gerçekten harika bir müdahale yaptık orada. Beckenbauer'la Kylian Mbappe. Greenwood aynı pozisyon. Hayır, bu sefer Çeh çıkarttı, güzel. Şimdi Lionel Messi. Messi. Bir çalım denedik Messi'ye. İki Messi'nin kapışması. Ben faul yaptım.
İki Messi kapıştı orada. Birisi Player of the Week Messi, birisi bilmiyorum Player of the Week miydi? Yoksa normal ikon Messi miydi? Kaleye mi vuracak? Orta geldi. Ronaldo! Bomboş kaldı ama Allah'tan isabetli bir şut atamadı. Böyle paslaşarak kullanalım. Cafu. Hayır be, hayır be. Taç bizim olması lazım. Kötü yere pas attık. İyi bir pas atamadık. Yine bir kötü bir pas. Kaptırdık topu. Şimdi Cristiano Ronaldo. Rakip takım da güzel top çeviriyor yani bu arada. Kylian Mbappe. Ronaldo. Soldan Alphonso Davies güzel bindirdi. Kylian Mbappe. Kylian Mbappe kaleci Çeh. Güzel atak. Harbiden hazırlanış bakımından güzel bir ataktı. Ronaldo'ya doğru yine gelmedi. Kötü pas yine kaptırdık. Ronaldo. Patrick Vieira geldi girdi araya. Artık şu topu çıkartabilir miyiz ya lütfen? Vieira. Şimdi Lionel Messi. Ronaldo. Bir verkaç yaptık. Johan Cruyff. Johan Cruyff. Harika bir plase geldi. Kale gözükmüyordu bile. Önümde defans vardı. Açı çok dardı. Harika bir gol gerçekten. Neler yapıyorsunuz Cruyff Bey? Johan Cruyff. Harika bir gol izledik gerçekten. Bir de şey ayağı arkadaşlar, kötü ayağı, yani sol ayağına vurdu. Sol ayağına aldı. Öyle bu vurdu. Yani balta ayağıyla güzel, muhteşem bir plase geldi gerçekten. Şimdi Neymar. Cruyff'a gelmedi ama top yine mi bizde? Yine bizde değil. Abi kim mi? Ne geçmedim be. Duvar ördü oraya adeta. Şimdi Messi. Bir çalım denedik. Beckham'ı geçemedik. Kylian Mbappe araya girebilecek miyiz? Girdik. Abi oyun bir mallaştı ya. Ne oluyor? Alo. Verkaç denedik. Tekrar Verkaç. Tekrar Ronaldo'nun önüne doğru. Cristiano Ronaldo. Cruyff kaçtı içeriye. Cruyff'un önüne doğru. Johan Cruyff ikinci golünü attı. Cristiano Ronaldo Cruyff AŞ ikilisi. Gerçekten güzel bir ikili oldular ha. İlk defa böyle yan yana oynattım ikisini. 3-1 öne geçtik ilk yarının son anlarında. Lionel Messi ve ilk yarı sona erdi. Hemen istatistiklere bir bakalım. 4 şut çekmişiz. 3'ü gol olmuş. Fena değil. Güzel bir istatistik. Haydi bakalım ikinci yarıya geçelim.
Ronaldo'nun vuruşuyla maça başladık tekrardan. Cristiano Ronaldo. Johan Cruyff'un önünde çok güzel bir boşluk vardı ama atamadık oraya. Şimdi Greenwood, Kimmich, Maldini, Greenwood, Maldini paslaşarak geliyor. Hayır. Şimdi Patrick Vieira, Lionel Messi. Uf, Beckham. Ha, foul var orada, tamam. Cruyff'a doğru. Cruyff indirdi. Ronaldo'ya gelmedi. Patrick Vieira güzel güzel zamanlama. Patrick Vieira güzel zamanlama. Beckham. Şimdi Neymar. Kötü pas. Greenwood. Kylian Mbappe. Maldini sağdan bindirdi. Araya girebiliyor muyuz? Ne yapıyoruz? Orada kontrolden çıktı oyun şu anda. Taç bizim mi? 59. dakikada durdu oyun. Hayır, hayır, hayır. Orada hata gelirse telafisi olmaz. Şimdi Lionel Messi. Cruyff iyi sakladı. Çok iyi sakladı be. Neymar. Cruyff. Ronaldo kaçtı. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo attı. 4-1 yaptı. Cruyff, Ronaldo AŞ yine iş başında. Güzel ikili oldular. Gerçekten güzel ikili oldular. Messi, Mbappe, Ronaldo. Vursana be kardeşim. Orada da artık bir pas yapma bir zahmet ya. Abi ne oluyor? Karambole bakar mısın? Topu uzaklaştıramıyoruz bir türlü. Hayır ya. Şimdi Neymar. Neymar. Abi adam kaymaya başladı ya. Çirkefleşmeye mi başladı acaba? Şimdi Cruyff'un önüne Ronaldo. Ronaldo. Hoca penaltı yok mu? Çapraz bacak dönüşü çalımı attık ama. Hoca oha, nasıl penaltı olmaz ya? Bu pozisyon harbiden nasıl penaltı olmaz ya? Adam topa müdahale de değil ki abi. Adam yıkıldı direkt. Ronaldo. Ronaldo. Tam köşeye gitti. 4-2 oldu. Abi penaltımızı vermediler ya. Şu oyuncuyu değiştirelim hazır. Kolumuzu bir Andy kolu Cruyff kalsın ya. Ronaldo'nun yerine alalım. Cruyff'la biraz daha oynayalım. Cruyff'la çok fazla maç yapamadık. Ronaldo ile yaptık yine bir nebze de. Abi penaltıyı nasıl vermez ya?
Andy Cole girdi oyuna. Süper yediğimiz. Cruyff güzel döndü ama rakip takım da oyuncu değiştirdi bayağı bir. Beckham, Patrick Vieira. Vieira atacağım mı pasını? Bir verkaç. Andy Cole biraz kısa kaldı verkaçımız. Mbappe'ye doğru. Kylian Mbappe yine orada defansı geçemedi. Şimdi hızlı bir atağa kalkıyoruz. Johan Cruyff. Andy Cole offside var mı? Yok. Offside yok. Andy Cole. Andy Cole. Ah be, bu girse çok güzel olurdu be. Çok güzel olurdu. Girmedi. Dışarıya doğru tekrar kısa bir atacağım. Irwin. Messi. Campbell. Bir pozisyon daha olur mu? Son saniyeler. Yok, vurdurmadı. 4-2 bitti maç. 4-2 kazanıyoruz. Cruyff, Cristiano Ronaldo AŞ gollerini izledik. Cruyff'un golü özellikle gerçekten muhteşem bir goldü arkadaşlar. Tekrarını izlerseniz ben de izleyeceğim. Yani önünde bir oyuncu var. Çok zor pozisyon. Çok hani çapraz da değil. Yani o top gerçekten çok manyak bir falso almıştır. Keşke izleyebilseydik. Ben keyif aldım arkadaşlar. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Oh, angel sent from up above. You know you make my world light up. When I was